Hepinize merhaba arkadaşlar, GoldGame hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer bugün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir oyunda değilim. Ee, bugün sizlerle arkadaşlar bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bu rehber videosu ne? Biliyorsunuz benim minecon cape yapma sözüm vardı. Eğer bir o videoya yirmi beş like gelirse. O video arkadaşlar Skywars videosu gelmedi yirmi beş like ama olsun, ben yine de size öğretmek amacıyla göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bize üç program lazım. Bunları hemen Google'dan indireceğiz. Ben linklerini veririm aşağıda ama yine de siz bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bazı konularda var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncelikle her modda lazım olan Forge dosyası lazım. bir on bire kadar var. Yani bu modu bir on bire kadar yapabilirsiniz. Ben arkadaşlar bir sekiz yapacağım. Hemen şuradan. Yani bu sadece bir sekiz için değil. Bunu her şey için yapabilirsiniz. Her sürüm için. Jar olarak indiriyoruz. Ben dediğim gibi linkini vereceğim. Ee, buradan ne yapıyorduk? Şu an basıyorduk. Aynen buna basıyorduk arkadaşlar. Tamam, gördüğünüz gibi iniyor. İnsin. Sakla diyoruz arkadaşlar. Yani bir etkisi olmaz bunun. Forge'u ben şuraya, ananı nereye gittim? Forge'u şuraya alayım arkadaşlar. Ve bu arada Forge'u almaya gerek yok. Forge'u açacağız. Açtık, gördüğünüz gibi bu çıkacak. Kesinlikle bu çıkar. Eğer arkadaşlar elle kurduğunuz bir server varsa bunu install server diyoruz. Server dosyasının içine kaydediyoruz ama biz normal kuracağız. Ee, buradan Minecraft'ın bulunduğu dosyayı seçiyorsunuz. Okey, benim burada. Gördüğünüz gibi yükleniyor arkadaşlar. Yüklenmesi lazım. O yüklenirken biz de şuradan e, yüzde appdata yüzde yazıyoruz. Roaming'e giriyoruz. Nokta Minecraft. Burada arkadaşlar Forge kurulduktan sonra bir Forge'un kurulmasını bekleyelim. Şöyle Forge'un kurulmasını bekleyelim. Biraz bekleyecek arkadaşlar. Tamam, gördüğünüz gibi kuruldu. Açıyoruz Minecraft'ın nokta Minecraft'ın e, dosyasını. Burada mod klasörü oluşması lazım. Eğer oluşmadıysa arkadaşlar şuradan yerine diyorsunuz. Klasör mods, küçük harflerle mods yazıyorsunuz. Bu mods klasörü açık kalsın. Diğer indireceklerimizi buraya atacağız. Öncelikle arkadaşlar H D olması için, yani kastırmaması için, Optifine ayarlarınız olması için arkadaşlar buradan bir sekiz Optifine'da indireceğim. Dediğim gibi bir on bir bile var. bir on bir bile H D. İşte güzel olacak. İndirelim arkadaşlar bir nokta sekizde.
Hemen bu inene kadar reklamlar falan var. Sıkıntı yok. Şuradan reklamı geç diyoruz. Tamam, buradan da Optifine'i indiriyoruz arkadaşlar. İnecek mi ki kolay. Ee, internetim bayağı bir yavaş. Upload hızım da yavaş arkadaşlar ama ben video yetiştirmeye çalışıyorum. İnecek. İndi arkadaşlar. Yine sakla diyoruz. Yani jar olduğu için bir şeyler diyor. Şuradan mod klasörünü arkadaşlar atıyoruz bunu. Sürükleyip atıyoruz. Bu sorun değil şu yazı. Sorun değil arkadaşlar. Optifine normalde biz böyle kuruyorduk biliyorsunuz. Ama böyle kurmayacağız. Buraya atacağız direkt. Sonra arkadaşlar son olarak, son olarak değil de bu da lazım bize. Bu olmazsa Capes modunu yapamıyoruz. Bu nasıl bir mod? Arkadaşlar biliyorsunuz Optifine, Optifine Cape var. Optifine'lar görebiliyor sadece. Sizde de arkadaşlar yani bu modu olanlar ee, aynı moddan olanlar birbirini pelerini görebilecek arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Hemen şuradan giriyoruz arkadaşlar. Bunda da bir on bire kadar var. bir on bir olmasa da bir on iki var herhalde. bir on birde olması lazım. Hemen şuradan da bir sekiz için indireceğim ben. Şu herhalde aynen. bir on bir bile var arkadaşlar. Ben buradan bulduğum için gösteriyorum. Siz eğer bir sekiz istemiyorsunuz araştırarak bulabilirsiniz. Şuradan Advanced Capes'i de sürüklüyoruz arkadaşlar mod içine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürükledik. Bu açılıyor mu böyle? Göstereceğim size. Bu açılmıyor gördüğünüz gibi. Bastım iki kere üstüne. Gerek yok daha fazla zorlamaya. İndirdim arkadaşlar bunda. Şimdi bize lazım olan ee, son şey var arkadaşlar. Capes yazıyoruz. Capes Wiki. Minecraft Wiki çıkacak arkadaşlar. Bu Minecon Cape'lerini mesela iki bin on Christmas Cape veya Mojang Cape. Bunlar arkadaşlar Minecraft'ın e, Cape Wiki'si. Mesela şu iki bin on iki Minecon'da çıkmıştı. Ama güzel cape'ler var. Şu an önemli olan Minecon Cape, işte gördüğünüz gibi iki bin on altı. Böyle tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Thumbnail diyor. Küçük resim diyor. Resmi farklı kaydet diyeceğiz. Masa üstüne kaydet. Sonra arkadaşlar en son hizli resim nokta com'dan şuradan nokta com'da yazmanıza gerek yok. Bunu sürükleyip buraya bırakıyoruz. Yükle diyoruz arkadaşlar. Şunu kopya resim direkt adresine arkadaşlar. Kopyalıyoruz. C T R L C ile. Bu bize lazım olacak. Bu kalıyor zaten. Şimdi de arkadaşlar e, Forge'u kurdum. Minecraft'a giriyorum. Hemen Minecraft'ı açsın. Burada da yani burayı da geçmeyin. Çünkü burada da önemli bir şey var. Hemen arkadaşlar açılacak mı inşallah.
Ee, şu an algılayamadı, bir dakika. Gördüğünüz gibi play diye. bir sekiz Optifine H D diyor ama bu olmayacak. Şuraya tıklıyorsunuz, edit profil, aşağı iniyorsunuz, en aşağıda bir nokta sekiz Forge save profile diyorsunuz, play diyorsunuz arkadaşlar. Bu premiumlarda değil, premiumsuzlarda da oluyor. Siz görebiliyorsunuz ve aynı moddan olan kişiler görebiliyor arkadaşlar bu cape'i. Yani güzel bir mod. Neyse arkadaşlar, oyunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar hemen öncelikle arkadaşlar çok oyunculuğu da görülmesi için, bu arada spoiler verdim, yeni bir seriye başlayacağız Oktay'la birlikte arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz. Hop, gözükmesin. Oraya bir sansür koydum, server'ın adı gözüktü. Şey I P'si gözüktü. Neyse arkadaşlar, öncelikle arkadaşlar buraya girmemiz lazım. Buraya girdikten sonra önce tek oyunculuğa gireceğiz. Girdi. Gördüğünüz gibi. Ayarlar, e, options, controls. Gördüğünüz gibi görmüyorsunuz şu an. Bir dakika, niye görmüyorsunuz? Bu niye İngilizceye döndü? Dur. Fail verdim şu an. Mod options arkadaşlar. Şunu açacak mı acaba? Niye açmadım? Mods'a gir. Optifine mod, no mod information diyor. Config yapıyoruz bunu herhalde. True, done. Bunu config, done. Ayarları, true yine. Tamam. Done, bunu niye açmadım ben de bilmiyorum. Bilemedim arkadaşlar. Optifine'ın da gelmesi lazım şu an. Forge'a girdik çünkü. Neyse. Bu belki ayarlar, options, controls. Arkadaşlar bunun gelmesi lazımdı. Neden gelmedi ben de anlamadım. Ha, buradaymış. Korktum ya. Arkadaşlar burada diyor ki zoom C. Cape de C diyor. <coughs> Affedersiniz. Ee, ben Cape arkadaşlar B yapmak istiyorum. Zoom'u da C yapmak istiyorum. Böyle daha iyi oluyor arkadaşlar. Done diyoruz. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi Optifine yine güzellik bir sanıyorum da bu şimdi azaldı biraz. Neyse arkadaşlar, size kastırmayacaktır. Ben de şu an bilmiyorum niye kastırdı. Herhalde aynen. Ee, şu an arkadaşlar bir render olduğu için After Effects'te, neyse sorun değil. Şunu da Peaceful'a alalım. B'ye basınca arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şey geliyor. Bunu C T R L A yapıp siliyoruz. Ve ben size bir link kopyalatmıştım hızlı resimden. Onu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Set U R L diyoruz. Hazır mısınız? Dın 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 dın.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar minecon Cape çok güzel duruyor. Ee, bence çok güzel oldu. Sadece minecon Cape'i koymuyorsunuz arkadaşlar. Her istediğinizi koyabiliyorsunuz. Onun için de bir video çekerim ama yani güzel bir like gelirse devamı da gelir arkadaşlar. İstediğiniz cape'i de e, gösteririm. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar değildi. Neden değildi? Çünkü ben size buna söz vermiştim. Hive M C'ye girelim. Hive M C'de göstereceğim arkadaşlar. Videonu silmişim herhalde. Niye ben de bilmiyorum. Gördüğünüz gibi yine arkadaşlar Cape duruyor ve bu arada çok kastı. Cape duruyor arkadaşlar. Çok güzel de duruyor. Bunu yani Optifine Cape gibi geçiyor arkadaşlar. Optifine Cape gibi dediğim gibi. Ee, aynı modlu olanlar görebiliyor. Zaten bu modda yayılıyor arkadaşlar. Bence yayılması da daha iyi. Hem bedava cape. Bence arkadaşlar yani bu da Optifine Cape gibi paralı olmadan siz de bunu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Kesinlikle like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.
Gravity pulls you straight down. Clear sky.